Böyle odalar.
Burada tarihi Kırkpınar'ıyla sahip olduğumuz değerler ortaya koyduk. Dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Bakın, ya sahip olduğumuz ayçiçeği tarlasıyla, ters lalesiyle, beyaz peyniriyle, dolmenleriyle, sinagoguyla, Yalnız Göz Köprüsü hikayesi olan 5 duyu. Yani 4 mevsim turizm çeşitliliği, turizmi 12 aya yaymanız gerekiyor ve 5 duyuya hitap etmeniz gerekiyor. Biz de diyoruz ki gelin Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali'nde davul ve zurnayı duyun diyoruz. Diyoruz ki Sultan II. Beyazıt Külliyesi'nde müzik ve su seslerini ruhunuzda hissedin. Edirne Roman müzik topluluklarını dinleyin. Bülbül Adası'nda kuş seslerini dinleyin. Selimiye Camii'nde ezanı dinleyin. Dolmenlere gidin, Trakları hatırlayın. Traklar dönemini yaşayın. Edirne beyaz peynirini tadın, Edirne kurabiyesini tadın, saray mutfağını tadın, yaprak ciğerini, tava ciğerini, deva miskini tadın. Dokunun, Roma duvarlarına dokunun, Makedon Kulesi'ne dokunun, Sur duvarlarına dokunun. Meriç Nehri'nde gidin köprülere, tarihi köprülere dokunun. Üç Şerifeli'nin kapısına dokunun. Eski caminin hat yazılarına dokunun. Edirne kırmızısını görün, ayçiçeği tarlalarını görün, Muradiye Camii'nin çinilerini görün, Selimiye'deki ters laleyi görün diyerek 5 mevsim, 4 mevsim, 5 duyuya hitap eden bir destinasyon yaratmak için uğraşıyoruz. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bize de master plan verip haritası.